OBEB-OKEK konusuyla devam ediyoruz. İlk önce asal çarpanlara ayırmaya bakalım. Birden büyük her doğal sayı tabanları birbirinden farklı asal sayı ve üsleri pozitif tam sayı olan sayıların çarpımı biçiminde bir tek şekilde yazılabilir. Bu tür yazılış şekline doğal sayının asal çarpanı ayrılmış biçimi denir. Ne demek istiyoruz? Örneğin 6 sayısı, 6 sayısını asal çarpanlarına ayırsam 2 üzeri 1, 3 üzeri 1. Mesela 12 sayısı, ben buna B desem 12 sayısı 2'nin karesi 3 üzeri 1 gibi A ve B gibi iki tane sayı olsun bunlar. Asal çarpanlarına ayrıldılar. Bütün sayılar, doğal sayılar, birden büyük doğal sayılar asal çarpanlarına ayrılır. Bir doğal sayının asal çarpanlarını bulmak için bu doğal sayı bölünebildiği en küçük asal sayıdan, yani 2'den, en küçük asal sayıdan başlayarak bölümde bir elde edilene kadar asal sayıları sırayla bölünecek. Elde edilen bölenlerin çarpımı asal çarpanlara ayrılmış halidir. Yani burada izah etmeye çalışmışız. Örneklerle daha iyi izah edebiliriz düşüncesiyle devam edelim. Bu sayıları asal çarpanlara ayıralım. Şu şekilde yapıyoruz. Alıyoruz. 2'ye böldüm. Bölündü, bölündü, bölündü. 2'ye böldüm 75'e 8. Bu bölünmedi. 2'ye böldüm. Şu bölündü 4, 27, 75. 2'ye böldüm. Yine bölündü. Bunlar bölünmedi. Ve 2'ye böldüm, bu bitti. Yani 32, 32 2 üzeri 5'ten geldi. Şimdi 54'ü 2'ye bölmüştüm. Bir 3'e böldüm 9, 25. 3'e böldüm 3, 25 bölünmedi. 3'e böldüm 1, 5'e böldük 25'i 5 ve bir daha 5'e böldük 1. Yani bu şekilde de gösterebiliriz. 54'ün içerisinde 54 2 çarpı 27'den geldi yani. 300 ise 300'ün içinde 300 2'ye bölündü. Bir daha 2'ye bölündü. Yani 2'nin karesi var. 75 3'e bölündü. Ondan sonra 25 5'e ve 5'e bölündü. Yani 3 kere 5'in karesi asal çarpanlara ayırdık. Şu tabloyu yapmadan da yapabilirdi öğrenci arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla M ve N pozitif tam sayılarmış. Bu eşitliği sağlayan M artı N'nin en az kaç olabileceğini bulacağız. Tam kare haline getireceğiz şu sol tarafı. M'nin karesi. Buranın tam kare olabilmesi için 120'nin çarpanlarına ihtiyaç var. 120'yi biz 10 çarpı 12, 10 sayısını 2 çarpı 5, 12 sayısını da 2'nin karesi çarpı 3, yani 2'nin kübü 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 şeklinde yazabiliriz. Yani şurasını biz, şurasını 2'nin kübü 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 yazarız. Çarpı n eşittir m kare.
Yani tam kare yapacaktım. 2'nin küpünü tam kare yapabilmek için n'nin içinde bir tane 2'ye ihtiyaç var. 3 üzeri 1'i 3'ün karesi yapabilmek için 3 üzeri 1'e ihtiyaç var. 5 üzeri 1'i 5'in karesi yapmak için 5 üzeri 1'e, yani n'nin 30 olmasına ihtiyaç var. N 30. N 30 olduktan sonra ben buraya 30'u yazarsam 2 üzeri 4, 3'ün karesi 5'in karesi olur. Yani m kare şuraya eşit. M kare m ise kareleri atarsam 2'nin karesi 3'ün ve 5'in kendisi. Yani 4 kere 15 60 olur. Demek ki 30 iken n, m de 60, 60 da 30'u topluyorum. Buradaki toplam en az en az 90'dır. Devam ediyoruz. 12 faktöriyel sayısını asal çarpanlara ayıralım. 12 faktöriyel kocaman bir sayı. 12 faktöriyelin içinde 2 var, 3 var, 5 var, 6 asal değil, 7 var. 7 üzeri m diyelim. 8 asal değil, 9 asal değil, 10 asal değil, 11 var. 11 üzeri n çarpı kalanlar da k şeklinde. Yani ben 12 faktöriyel uzun uzun açarsam bu işi yapamam. Nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk biz 12'yi 2'ye bölüyorum 6, 6'yı 2'ye bölüyorum 3, 3'ü 2'ye bölüyorum 1. Şuraları topluyordum. 10 yapıyordu. Yani 2 üzeri 10 var demek ki. 2 üzeri 10. İşte 10 tane 2 çarpanı var. 3'ü de şöyle yapıyorduk. Alıyorduk 12 faktöriyelin 12'sini 3'e bölüyorduk. 3 kere 4 12. Şu 4'ü bir daha 3'e bölüyorduk. 1. 3'ten küçük bir sayı kaldı burada. Topluyorduk bu ikisini. 5 yani 3 üzeri 5. Çarpı devam ediyoruz. Aynı şekilde 5'i de 12'yi 5'e bölerekten buluyordum. 2 kere 5 10. Kalanlar buradaki işlemler bizi ilgilendirmiyor. 5, 2, 5'ten küçük bir sayı olduğu için burası da 5'in karesi. 7 ve 11'e geldik şimdi. 7 nasıl olacak? 12'yi 7'ye bölüyorum. Bir kere var. Şuraları yapmanın bir manası yok. Buradaki 1 bize yeter. 7 üzeri 1. Çarpı son olarak 11'deyiz. 11'den de bir tane var tabii ki. Nasıl oluyor? 12'yi 11'e bölüyorum. Bir tane var. Yani 11 üzeri 1 çarpı kalanlar k. Yani işte 2, 3, 5, 7 ve 11 gibi 4 tane asal çarpanı var 12 faktöriyel sayısının. Devam ediyoruz bir başka test sorusuyla. Asal çarpanların en büyüğüyle en küçüğünü bulacağız. Burada 9 asal değil, 21 asal değil, 35 asal değil. 9 3'ün karesidir. 3'ün karesinin küpü. 21 3 kere 7'dir. 3 ve 7'nin 4. kuvveti. 35 5 ve 7'dir. 5 ve 7'nin 5'isi yazdık. 3 üzeri 6, 3 üzeri 4, 7 üzeri 4, 5 üzeri 5, 7 üzeri 5. Bir aşama daha devam ediyorum. 3 üzeri 10. 5'in 5. kuvveti 7'nin 9. kuvveti olur. Üstleri toplarsak buradaki en küçük asal sayı 3, en büyüğü 7. Aradaki farkı soruyordu bize. Cevap A seçeneği 4 olacak.
Bir doğal sayının tam sayı bölenleriyle devam ediyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi bir A sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında bunun pozitif tam bölenleri sayısı şuradaki üslerin birer fazlalarının çarpımından gelecek. Pozitif tam bölenleri sayısı A artı 1, B artı 1, C artı 1 varsa daha fazla sayılar çarpılarak olacak. Bu ne demek oluyor? 6 sayısını alsak örnekleme olarak. 6 sayısını bölen sayılar şurada bir 2 üzeri 0 var, bir de 2 üzeri 1 var. Şurada 3 üzeri 0 var, 3 üzeri 1 var. Yani şu sayıyı bölen 2 tane sayı, şunu da bölen 2 tane sayı, 2 burada, 2 burada, 2 kere 2, 4 tane pozitif bölen sayısı var. Gerçekten 6'yı bölen sayılar 1, 2, 3, 6 gibi 4 tane sayı elle deneyerek yapabilirdik. Fakat bunun formülize edilmiş hali şudur. Asal çarpanlarına ayırırız. Üstlerinin birer fazlasını alırız. Niye birer fazlasını alıyorum? 2 üzeri 1'i bölen bir bu var, bir bu var. 3 üzeri 1'i bölen 3 üzeri 0, 3 üzeri 1 var. Her zaman üstün bir fazlası gelecek. Yani şu örnekte izah etmeye çalışalım. 18'in pozitif tam bölenleri sayısını bulabilmek için 18'i asal çarpanlarına ayırmak lazım. İşte 18'in asal çarpanlarına ayrılmış hali budur. Bunun pozitif bölenleri sayısı, bunun pozitif bölenleri sayısı, pozitif bölenleri sayısı, şu üssü 1 arttırıyorum, şu üssü de 1 arttırıyorum. Cevap 6 oluyor. 6 tane pozitif böleni var 18'in. Devam ediyoruz. 120 sayısının 2'nin katı olan pozitif bölenlerin sayısını bulacağız. Yine bunu asal çarpanlarına ayırmamız lazım. 120 sayısını asal çarpanlarına ayırırken hızlıca istediğimiz yolları deneyebiliriz. 12 çarpı 10, 10'u şöyle yazarım. 12'yi böyle yazarım. Ondan sonra 2'nin kübü 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. 2'nin katı olmak demek şu demektir. 2'nin bir tanesini dışarıya alırım. 2'nin karesi 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 yazarım. Şuradan oluşabilecek bütün bölenler neticede 2 ile çarpılacağından 2'nin katı olmuş olacak. Yani şuradaki bölen sayısını bulmak yetecek. Buradaki bölen sayısı şu üstleri birer arttırıyorduk biz. Üstleri birer arttırırsak 2 artı 1, 1 artı 1, şurası da 1 artı 1. Burası pozitif bölen sayısı. <clears throat> 2'nin katı. 2'nin katı. 2'nin katı olan pozitif bölen sayısı 3 kere 4, 12 taneymiş. 12 tane 2'nin katı olan bölen var. Devam ediyoruz bir başka test sorusuyla 41 üzeri 141 sayısını tam bölen kaç tane sayma sayısı var? Bunu ilk önce asal çarpanlara ayırmam lazım ki söyleyebileyim. Zaten bu asal çarpanlarına ayrılmış. Yani 41 asal sayıdır. O zaman bunu bölen sayı şu üssün bir fazlası olan 142'dir. Yani birkaç saniyelik sorudur bu. 41 asal olduğundan 41 üzeri 141 asal çarpanlarına ayrılmış. Bunun bölen sayısı üstlerin bir fazlasıydı. Cevap D seçeneği olur.
Devam ediyoruz bir başka soru kalıbıyla, gene aynı asal çarpanlara ayırma mantığıyla ama farklı bir soru tipiyle. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuşuz. X ve Y pozitif tam sayılar olacakmış. Bu tür soruları çözerken şuradaki x değişkenlerini azaltmanın yolu şudur. 2x artı 6 alsam nereden çıkardım bunu? Söyleyelim şimdi onu nereden çıkardığımızı. 6 aldım. 122'den aldık biz onu. Burada 116 kaldı. Şöyle yapmamız gerekiyor. Yani şu yukarısını aşağıya klasik bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Şunu şöyle bölmemiz gerekiyor. Bu bölme işlemine devam edip şuradaki 116'yı bölen sayılarla uğraşacağım. Oraya ulaşmamız gerekiyor. 116'yı bölen sayılarla uğraşacağız burada. Bunu çarçabuk yapmanın yolu şudur. X'in burada 2 katı var. 3'ün de 2 katını arayacağım. X'in burada 5 katı olsaydı 3'ün 5 katı olan 15'i arayacaktım gibi X'in 7 katı olsaydı 3'ün 7 katı 21'i oluşturup uygun hale getirecektim. Neden böyle yaptık? Çünkü bunlar sadeleşecek. 2 kalacak. 116'yı bölen sayılardır bizim ilgi alanımız. 116'yı asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. 116'yı şurada asal çarpanlarına ayırırız. 2 çarpı 58. 2'nin karesi çarpı 29. İşte ayırdık. 116'yı asal çarpanlarına ayırdık. 2'nin karesi 29 da asal sayı olduğu için şunların üstüne birer arttırıyor, çarpıyordum. 2 artı 1, 1 artı 1, 3 kere 2, 6 tane burada bölen var. 6 tane olabilir. Pozitif tam sayı olacak şekilde evet. Yani şuradaki kaç tane pozitif tam sayı böleni varsa o kadar vardır. X'in alabileceği kaç farklı değer vardı. Şimdi buraya yani şu alta 1 gelebilir. 116'nın bölenleri 2 gelebilir, 4 gelebilir. Efendim 2'nin karesi olduğundan 29 da olduğundan bir 29 gelebilir. Bir de 2 kere 29, bir de 116'nın kendisi gelebilir. Ben şu x artı 1'i, x artı 3'ü 1 yaparsam x buradan eksi 2 olmaz. X artı 3'ü 2 yaparsam eksi 1 olmaz. 4 yaptığımda yani şurayı 4 yapabilmek için x'e 1 ihtiyacım var. Şuradan 28, şuradan 57, şuradan da 115. Yani buradan 1, 2, 3, 4 tane var. Bu 6 tane seçeneğimizin ikisi eleniyormuş. Eksi olduğundan x'ler. 4 tanesi kalıyormuş. Cevap C seçeneği. Devam ediyoruz konumuza. Asal çarpanlara ayrılmış bir tane sayımız vardı bizim A şeklinde. Bu sayının pozitif tam sayı bölenleri kadar da negatif tam sayı böleni olduğundan bunun tüm bölenleri sayısı pozitif bölenlerin 2 katıdır. 6 örneğini vermiştik. 6 sayısını bölen 1, 2, 3, 6. Bir de eksi olarak bunların simetrikleri var. Yani 4 tane pozitif bölen varsa 4 tane de negatif bölen vardır. Kaç tane pozitif varsa o kadar da negatif bölen vardır. Bunu unutmamak gerekiyor. Buradaki hatırlatma notu buydu.
Şimdi bir örnekle bunu izah etmeye çalışıyorum. Sayısının tam bölenlerinin sayısı 120 olduğuna göre neyi bulacağız? Asal çarpanları ayırmamız lazım. 3'ün kübüdür 27. 25 5'in karesidir. Yazdık. Asal çarpanları ayırdık. Tüm bölenleri sayısı 120. Tüm bölenleri sayısını şöyle buluyordum. Şunları birer arttırıyorum. Bir de iki katını alıyordum. Onları birer arttırdım. Bir de iki katını alıyorum. Olayı bitirmiş oluyorum. Nasıl bitirmiş oluyorum? 120 eşittir 2 kere 4 8 çarpı 2n artı 1, 120'yi 8'e bölsem 15. 15'ten 2n artı 1 n buradan 7 olmalı. Görüldüğü gibi n 7 olursa 120 tane tam bölen oluyor. Devam ediyoruz. Bir başka test sorusuyla konumuzu izah etmeye çalışıyoruz. Kesrini tam sayı yapan kaç tane x tam sayısı vardır? Burası örneğin k gibi bir tam sayı olacakmış. K gibi bir tam sayı. Z'ler tam sayıyı gösteriyordu. O zaman şuranın bölen sayısı kadardır bu. Yani ben yukarıdaki sayıları alacağım. Asal çarpanlara ayıracağım. Kaç tane tam bölen olduğunu bulacağız. O zaman biz bunu 12'nin karesi, 24'ün karesi, 36'nın karesini alıyorum. Asal çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. 2'nin karesi, 12'nin karesi. 3'ün karesi, 12'nin karesi. Devam ediyorum. 12'nin karesi parantezini aldım. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi oldu. 12'nin karesi çarpı 9, 10, 14, 14'ü yazdım. 12 3 kere 4 ki 3 kere 4'ü de şöyle yazdım. 14'ü de açtık. Şurada bir tane noktamız fazla oldu. Bunlar çarpan şeklindeydi. Nihayetinde şurası 2'nin 4. kuvveti olur. Yani 2'nin 4, bir de burada 2 var. 2'nin 5. kuvveti. 3'ün karesi 7 üzeri 1. Asal çarpanlara ayırdık. Ayırdık çok şükür. Hemen bunların üstlerine birer fazlasını alıyordum ve iki katını alıyordum. 2 çarpı 5 artı 1, 2 artı 1 ve 1 artı 1'den buluyorum. Yani cevap 2 kere 6, 12, 12 kere 2, 24, 24 kere 3, 72 tane. Yani cevap C seçeneği. 72 tane x tam sayısı var bölen sayısı olarak. Devam ediyoruz. Şimdi uç bir konu bu. Bunu da hatırlatmışız burada. Yine söz konusu A sayısı asal çarpanlarına ayırsın. Bunun bütün bölenleri toplamı, yani x üzeri a'yı bölen sayılar kimdir desek x üzeri 0, x üzeri 1, x üzeri 2 diye x üzeri a'ya kadar bir sürü sayı var. X üzeri b'yi bölenler kimlerdir? Y üzeri 0, düzeltiyorum o y üzeri b'ydi. Y üzeri b'yi bölenler kimlerdir? Y üzeri 0, y üzeri 1, y üzeri 2, y üzeri b şeklinde. Yani bunların hepsini alıp alıp topladığımızda ve yine aralarında çarpım olduğundan çarptığımızda tüm bölenleri toplamı çıkar. Birden x üzeri a'ya kadar olan sayılar toplanırken 1 eksi çarpan üzeri terim sayısı, 1 eksi çarpan. Yine 1'den y üzeri b'ye kadar olan sayıların formülü söylüyorum. 1 eksi çarpan üzeri terim sayısı, 1 eksi çarpan. Yine 1 eksi çarpan üzeri terim sayısı, 1 eksi çarpan şeklinde Yazılır. 120 sayısının pozitif tam bölenlerinin toplamını bulalım. 120'yi ilk önce asal çarpanlara ayırmamız lazım. Yani 120'yi 12 çarpı 10, 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5. 2'nin kübü 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Şimdi biz buraya kadar 120'yi asal çarpanlara ayırdık. 8 kere 15 120'dir. İşte 8, işte 15 ayırdık. Bu formülü de uygulayabiliyoruz. Uygulamadan yapmak istiyorum ben ilk önce. Şöyle yapıyorum. 5 üzeri 1'i bölen sayılar bir 5 üzeri 0, bir de 5 üzeri 1. Yani burası 6. 3 üzeri 1'i bölen sayılar bir 3 üzeri 0, bir de 3 üzeri 1. Yani 4. Şurası 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2'nin karesi 2'nin kübü. Yani burası 15, toplarsam 15. Yani buradaki bütün bölenlerin toplamı 15 çarpı buradaki bütün bölenlerin toplamı 4. Bütün bölenlerin toplamı 6. İşte bunu bulacağız biz. 15 çarpı 4 çarpı 6, yani 15 kere 24. 15 kere 24 ne yapar? 10 tanesi 150, 20 tanesi 300, 360 yapar. 360'tır. Bunu yukarıdaki formüle de uygulayabiliriz. Geçiyoruz. Yine A sayısı asal çarpanlara ayrılmış şekilde var. Bunun bütün bölenleri toplamı daima sıfırdır. Yani yine 6'dan örnek verelim. 6'yı bölen sayılar 1, 2, 3, 6 idi. Negatifleri eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 6. Bütün pozitiflerle negatifleri toplasam birbirini sıfırlayacak. Yani bir sayının bütün bölenleri toplamı daima sıfırdır. Bu değişmez bir kaide. Aynı şekilde A sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı ise asal çarpanlarını toplarım, önüne eksi koyarım. Burada 6 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür. Bu örnekle şunu izah etmeye çalışalım. Bu 2 ve 3'ün dışındaki bölenleri al topla desek, 2 ve 3'ü atsak, 2 ve 3'ü atsak, attım. Geri kalanları topla desek, şu eksi 1 artı 1 birbirini götürür, artı eksi 6 birbirini götürür, şurada eksi 5 kalır. Yani asal çarpanlar olan 2 ve 3'ün toplamının eksi katı kalır daima, bu değişmez bir kaide. Bunu da izah etmeye çalışmışız. Şimdi bunları şu örnekle izah etmeye çalışalım. 28 sayısının tam bölenlerini, asal tam sayı bölenleri toplamını ve asal olmayan tam sayı bölenleri toplamını bulalım. 28'i çarpanlarını ayırıyorum. Neyine? Asal çarpanlarını ayırıyorum. İşte ayırdık. 28'i asal çarpanlarını ayırdık. Tam bölenleri toplamını buluyoruz. Ben şuraya birinci öncül diyeyim. Tam bölenleri toplamı ne yapacağım o zaman? Burada kaç tane bölen olursa olsun pozitiflerle negatifler birbirinin simetrik olacağından daima sıfırdır bu. Bütün bölenleri toplamı sıfırdır. Elle yazmaya gerek yok herhalde. 28'in bölenlerini tek tek yazsak buradan 3 kere 2 6 tane pozitif, 6 tane de negatif gelecek. Toplamı sıfır olacak. Asal tam sayı bölenleri toplamı. Asal olanlar 2 ve 7 olduğu için topla gel. 2 ve 7 9'dur bunun cevabı. Geldik üçüncüye. Üçüncüde ise asal olmayanları dediğine göre o zaman eksi katı asal toplamlarının idi. Cevap eksi 9 olacak.
Devam ediyoruz. Nihayet OBEB'e geldik. Buraya kadar asal çarpanlara ayırma, bölen sayısı bulmayla uğraştık. Bunların neticesinde OBEB konusu ortaya çıkacak. Ardından da OKEK tabii ki. Ne demek OBEB? Ortak bölenlerin en büyüğü. Bunun bir ismi daha EBOB. En büyük ortak bölen. En büyük ortak bölen. Eşittir demeyelim de denktir diyelim bu buna. İki veya daha fazla doğal sayıdan her birini tam bölebilen en büyük doğal sayıya bu sayıların ortak bölenlerin en büyüğü yani OBEB'i denir. ABC sayılarının OBEB'i işte şu şekilde veya bu şekilde ifade edilir. OBEB bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Sayıları asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Tabanı aynı olan çarpanlardan üstleri en küçük olanlarının çarpımı OBEB'i verecek. Şimdi bu bilgiler ışığında ortaokuldan bu yana bilinen bir konu ama tek başına kaldığında öğrenci arkadaşlar soruları çözemiyorlar. İyi anlasalar bile çözemiyorlar. Biz şimdi izah etmeye çalışalım. 48 ve 270'in OBEB'ini bulacağım. 48'i 2 çarpı 24, 2'nin karesi çarpı 12, 2'nin kübü çarpı 6, 2'nin 4'ü çarpı 3. İstediğimiz şekilde asal çarpanlar ayırma sistemini uygulayabiliriz. Ben bu şekilde yaptım. 270 ise 27 çarpı 10, 2 çarpı 5, 27 de 3'ün kübü. İşte asal çarpanlara ayrılmış haline yazdık. Şu ve şu. OBEB bulurken OBEB'ini buluyorum. Neyin OBEB'ini buluyorum? 48 ve 270'i tam bölebilen en büyük sayıyı buluyorum. Şimdi ilk önce burada 2'lere bakıyorum. 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 1 var. Küçük olan üssü aldım. 2 üzeri 1. 3'lere bakıyorum sonra. 3'ün kübü ve 3'ün birinci kuvveti var. Küçük olanı alıyorum. 3 üzeri 1. Burada 5 üzeri 1 var. Aslında burada da 5 üzeri 0 var. Yani 5 üzeri 1 ile 5 üzeri 0'dan küçük olan 5 üzeri 0. Yani bir şey almıyorum 5 ile ilgili. Dolayısıyla 6'dır bu sayımız. Yani hem 48'i hem de 270'i bölen 6 sayısı varmış en büyük olarak. Devam edelim. Birazcık daha izah etmeye çalışalım bu örnekte. OBEB bulacağız. Hemen eşittir OBEB diyorum. Şurada 2'nin 4'ü kübü 5'i. Hangisi küçük? Kübü. Onu alıyorum. Burada 3'ün 4'ü, 3'ün 5'i ve 3'ün 6. kuvveti var. Hangisi küçük? 3 üzeri 4'ü alıyorum. Sonra 5'in şurada aslında 5 üzeri 0 var. Onu yazalım. Hemen 5'lere bakıyorum ben burada. Hangisi en küçük? 5 üzeri 0. Onu alıyorum. Şurada da 7 üzeri 0 var. Burada 7 üzeri 1 vardı. Burada da 7 üzeri 0 var. 7 üzeri 0, 7 üzeri 0, 7 üzeri 1. Hangisi küçük? 7 üzeri 0. Yani şunlar 1'dir yazmanın manası yok. Bunun OBEB'i 8 çarpı 8 çarpı 81. Hatta 8 kere 1 8, 8 kere 8 64'ten 648 olarak bulabiliriz.
Devam ediyoruz bir başka örnekle, başka bir soru tipiyle. A, B ve X birer pozitif tam sayılarmış. A ve B'yi vermişiz. A artı B toplamının en küçük olabilmesi için, yani bunun bir pozitif tam sayı, bunun da bir pozitif tam sayı belirtebilmesi için hem 58'i bölen bir x sayısı, aynı zamanda 78'i de bölen x sayısı aranıyor. Yani 58'in ve 78'in OBEB'ini arayacağız. Biz 58 2 çarpı 29. Yani asal çarpanlarına ayırıyorum ben bunları. 78 2 çarpı 39. 39 2 çarpı 3 çarpı 13 diye devam eder. İşte burada OBEB alacağım. OBEB yani ikisinde de ortak olarak sadece 2 var. Yani x 2 olmak zorunda. İkisini de bölen en büyük sayımız OBEB'imiz 2. X yerine 2 verirsek biz burası 58'i 2'ye bölersem 29. 2 verirsek 78'i 2'ye bölersem 39. Bunları topla demişti bana. 29 ile 39'u toplasak cevap 68 olacak sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz. Her harf farklı sayıyı belirtmek üzere A ve K pozitif tam sayılarının asal çarpanlarına ayrılabilmesi için aşağıdaki şema yapılmıştır. Bu şemalarla asal çarpanlar ayırma işi yapıyorduk biz. Sorumuzun içine koymuşuz. A artı K'yı bulacağız. Bulalım. Bakıyoruz. A sayısı 2'ye bölünmüş, B'ye ulaşılmış. Demek ki A sayısının içinde 2 var. B 2'ye bölünmüş, C'ye ulaşılmış, bir 2 daha var. C 3'e bölünmüş, D'ye ulaşılmış, bir 3 var. D 3'e bölünmemiş, gene D kalmış. D 5'e bölünmüş, E'ye ulaşmış, demek ki 5 var. Yani D bir daha 5'e bölünmüş, düzeltiyorum, E bir daha 5'e bölünme işlemi yapılmış, bu olmuş. Yani A sayısı 4 kere 3 kere 25, yani 300 yapar. 12 kere 25 300 yapar. K'ya bakalım. K 2'ye bölünmüş. Tamam, K'nın içinde bir tane 2 var. L 2'ye bölünmemiş. L 3'e bölünmüş. Tamam, bir 3 var. M 3'e bölünmüş. N'ye ulaşmış var. N de 5'e bölünmüş. Bu da var. Yani şurası K sayısı ne olacak? 6 kere 15 olacak. 6 kere 15 de 90 olacak. 90 burada. 300 de burada. Cevap 390 olacak. Bu soruyu başka bir yolla da çözebiliriz. Başka bir yolla da çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? Tersten de gidebiliriz. Mesela 1 kere 5, 5 yapar. 5 kere 5, 25. 25 burada duruyor. 25 kere 3, 75. 75 kere 2, 150. 150 ile 2'yi çarp 300. Tersten gittim. Mesela şunu da izah edelim. Bu yolda akılda kalabilir. Çünkü öncekini karıştıranlar oluyor. Devam edelim. 1 kere 1 kere 5, 5. Burası 5. 5 kere 3, 15. 15 kere 3, 45. 45 burada da 45 duruyor. 45 kere 2, 90. İşte bu şekilde daha hızlı bulanlar da olabilir.